Ermenistan, Azerbaycan sınır hattını ihlal etmeye devam ediyor. Sivil yerleşim yerlerine saldıran Ermenistan birliklerine Azerbaycan ordusu da anında karşılık veriyor. Çatışmalar ağırlıklı olarak cephenin Ağdere, Ağdam, Hocavent ve Gubatlı yönlerinde devam ediyor sevgili seyirciler. Şimdi bölgeye gideceğiz. T R T Haber muhabiri Fatih Avanos'tan sıcak noktadan, cephe hattından gelişmeleri alacağız. Nedir en son durum Fatih?
Canan, artık harekatın başlamasının ardından kırk bir gün geride kaldı ve cephe hattında bugün de artık güneş battı, hava kararmaya başladı. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin yine sivil yerleşim yerlerine saldırıları bugün de devam etti. Sabah saatlerinden itibaren Terter'e ve Terter'in şehir merkeziyle birlikte köylerine yönelik yine saldırılar vardı. Az önce de yine Terter'e yönelik Terter'in Gazyan, Gaynak, Kapanlı ve Hüsenli köylerine yine havan mermileriyle saldıran bir Ermenistan Silahlı Kuvvetleri vardı. Açıklamada Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Sabah saatlerinde de sadece Terter değil, Göranboy'a bağlı sınır köyü Tap Karakoyunlu'ya da yine Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin saldırıları vardı. Şu ana kadar Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin sivillere yönelik saldırılarında doksan iki kişi hayatını kaybetti. Çünkü dün Berde'ye yönelik saldırıda yaralı bir vatandaş vardı. O da artık yaşam mücadelesini kaybetti ve hayatını kaybedenlerin sayısı da doksan ikiye yükselmiş oldu. Senin de ifade ettiğin gibi daha çok Ağdere ve Terter hattında çok yoğun çatışmalar devam ediyor. Özellikle akşam saatlerinde Ağdere'de bir askeri konvoy özel bir operasyon neticesinde pusuya düşürülmüş ve orada bir komutan ile yine birçok asker etkisiz hale getirilmişti ve mühimmat dolu kamyonlar da yine etkisiz hale getirilmişti. Toneşen bölgesinde bulunan Ermeni güçlere yönelik de çok başarılı bir e, imha aslında operasyonu vardı. Orada da silahlı insansız hava araçları ve Azerbaycan özel birliklerinin harekatı neticesinde çok sayıda Ermeni asker e, Ermeni asker etkisiz hale getirildi ve bölgede Azerbaycan ordusunun e, harekatı devam ediyor, çatışmalar devam ediyor ve yine Ermeni güçlerinin Terter'e bağlı işgal altında tutulan Göyar köyündeki ateş destek vasıtaları da yarım saat kadar önce başarıyla imha edildi. Gubatlı, Ağdere ve yine Hocavent istikametinde çok yoğun çatışmalar var ve o bölgede aslında ilerleyiş Şuşa'ya. Şuşa oldukça önemli, kadim bir merkez ve yine işgalden önce de tamamıyla Türk ve Müslüman nüfusun tamamıyla yaşadığı bir bölgeydi ve Azerbaycan için Dağlık Karabağ'ın da tam merkezini oluşturuyordu. O bölgeyi Azerbaycan ordusu kontrol etmesiyle birlikte aslında Laçin ve Hankendi arasındaki bağlantıyı da kesecek. Ermenistan'la Dağlık Karabağ'ın merkezi arasındaki bağlantıyı kesecek ve Azerbaycanlıların aslında gönlündeki ve sevindirici haberi beklediği Şuşa'da Azerbaycan'da büyük bir sevinç yaşatacak. Dilerseniz Şuşa ile ilgili özel bir haberimiz var. O haberimiz gelsin ekranlarınıza.
Şuşaya dırnaqarası qurumun parlamentini köçürürdün bəs. Get köçürt. Görüm necə köçürdəcəksən. Necə ki ermənilər bizim qədim torpağımızda indi gəliblər yaşamağa, işləməyə. İndi baxım görüm kim gələcək Şuşaya məskunlaşmağa.
Şuşa'nın işgalden kurtarılması için talimatı böyle verdi. Azerbaycan güçleri için kritik hedef kadim şehir Şuşa. Şuşa, asırlar boyu Azerbaycan'ın siyasi ve kültürel merkezlerinden biriydi. Sayısız şair, müzisyen, bilim insanı yetiştirdi. Onlardan biri de Doğu'nun ilk opera bestecisi Üzeyir Hacıbeyov'du. Hacıbeyov, Azerbaycan Milli Marşı'nın da bestecisi.
Şuşa e, çok büyük bir tarihi, kültürel zenginliği içerisinde bulunduran bir e, e, pozisyonda. E, aynı zamanda Azerbaycan tarihinin, kültürünün dini e, bölgeleri dahil e, sanat eserleriyle bezenmiş tarihi kadim bir kenttir.
Azerbaycan'ın müzik beşiği, Kafkasların sanat mabedi. Şuşa otuz yıl önce böyle adlandırılıyordu. Sadece sanat değil, Azerbaycan mimarisinin de kalbi buradaydı. Kent bir açık hava müzesiydi. Öyle ki bin dokuz yüz yetmiş yedide tarihi ve mimari koruma alanı ilan edildi.
Sen bizi bağışla, bağışla Şuşam.
Şuşa, sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan ikide Ermeni güçler tarafından işgal edildi. yüz doksan beş Azerbaycanlı şehit oldu. yirmi binden fazla kişi vatan toprağını terk etmek zorunda kaldı. İşgal güçleri Şuşa'yı tahrip etti. Yüzlerce tarihi eser yok oldu. Erivan yönetiminin amacı Türk tarihine ait bütün izleri silmekti. Ermenistan bununla da kalmadı. Paşinyan Mayıs ayında Azerbaycan'ın toprağı Şuşa'ya gitti. İşgal güçleriyle birlikte halay çekti. Bardağa taşıran son damla da bu oldu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev de tepkisini her fırsatta dile getirdi.
Bizim üçün müqəddəs olan Cıdır düzündə Ermənistanın baş naziri sərxoş vəziyyətdə rəqs eləyirdi.
otuz bir Mart iki bin yirmi tarihinde oradaki kondurma, sözde Dağlık Karabağ rejiminde seçimler yapıldı. Ve otuz bir Mayıs iki bin yirmi tarihinde de özellikle yemin törenini Şuşa'da yaptılar. Dolayısıyla e, bu Paşinyan bunu yaparak Azerbaycan devletine ve Azerbaycan halkına senin milli değerlerini, milli kültürünü bu şekilde yok ediyorum mesajı verdi.
Dağlık Karabağ bölgesinde uyduruk bir devlet yapmışlar. Orada seçim gerçekleştirildi. Bu da uluslararası hukuka aykırı bir şey. O seçimden sonra da oranın e, uyduruk başkanına Azerbaycanlar için önemli olan Şuşa şehrinde yapılması ve oranı başkent gibi göstermesi de e, bu provokasyonun devamıdır.
Azerbaycan ordusunun Şuşa'yı kurtarması Karabağ Harekatı'nda kritik eşik olacak.
Dağlık Karabağ Harekatı'nın kilit noktası hem Laçin koridoruna el atma, hem oradan Hocalı Ağdere istikametine el atma, hem de Kelbecer istikametine el atma söz konusu.
Şuşa'nın kurtarılmasıyla Ermenistan'ın ikmal yolları da büyük ölçüde kontrol altına alınacak.